Darwinizm de diyebiliriz. Aslında bulunduğumuz yer her şeyimizi etkiler. Birazcık sizinle konuşalım. Aslında biraz akıl yürütelim, beyin fırtınası yapalım. Bulunduğumuz yer bizi nasıl etkiler, nelerimizi etkiler diye sorulacak olursa. Arkadaşlar şimdi düşündüğümüzde bulunduğumuz örneğin ekvatorda bir yerde olalım ya da işte orta kuşakta ya da kutuplarda, bu bizim neyimizi etkiler ya da orada olsaydık nasıl olurdu? Aynı insan olur muyduk? Aynı ten rengimiz olur muydu? Ya da işte her şeyimiz aynı olur muydu? Tabii ki olmazdı. Bulunduğumuz yere göre değişiklikler gösterecekti. Şimdi şöyle düşünün. Nelerimizi etkiliyor? Mutfak kültürümüzü etkiler mi mesela bulunduğumuz yer? Evet. Çünkü bulunduğumuz coğrafi alan yetiştirilen tarım ürünlerini ve hayvan türlerini etkileyeceği için mutfak kültürümüzü de etkileyecektir. Nasıl etkiler peki? Ona bir bakalım. Şimdi öncelikle ülkemizden bakalım. Doğu Anadolu'da daha çok insanlar neyle besleniyor arkadaşlar? İşte hayvansal gıdalarla besleniyor. Peki neden hayvansal gıdalarla besleniyor diye sorulursa, çünkü o bölgedeki insanların temel geçim kaynağı hayvancılık olacak. Yani insanların tarımsal alanlar çok yaygın değil, sanayi çok yaygın değil. Dolayısıyla insanlar mecburen neye yönelmişler? Hayvancılıkla. Dolayısıyla hayvancılık temel geçim kaynağı olarak karşımıza çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi İç Anadolu'ya geldiğimizde ise İç Anadolu'da daha çok mutfak kültüründe hamur işi ürünler karşımıza çıkıyor. Bunlar daha yaygın olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar işte arabaşı, ne bileyim pişi vesaire bir sürü şeyden bahsedebiliriz. İşte yağ kullanımını da etkilemektedir. İşte Ege, Akdeniz çevresinde kullanılan yağa baktığımızda daha çok nedir? Zeytinyağı. İşte Akdeniz ikliminin bir bitki örtüsü olan maki, makinin bir türü zeytin. Zeytin yetiştirildiği için insanlar da ne yapmaktadır? Buralarda zeytinyağı kullanmaktadır. Yani işte Trakya bölgesine baktığımızda, Edirne çevresine baktığımızda ayçiçek yağı yoğun olarak kullanılır. Hoş, fiyatından ötürü ülkemizde her yerde kullanılıyor şu anda ama Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu'ya, İç Anadolu'nun doğu kısmına gittiğimizde ise yine bir şey daha karşımıza çıkıyor. İşte hayvansal yağlar, tereyağı ağırlık kazanmaya başlıyor ya da iç yağ karşımıza çıkmakta. Yemeklerde vesaire kullanımı yaygınlaşmaktadır. Demek ki bu etkiliyor. Peki ekmeğimizi neyden yaparız biz? Temel gıda maddemiz nedir bizim? Ekmek. Ekmeği neyden yapıyoruz? İşte iç bölgelerde ya da diğer genel olarak buğday unundan yapılmaktadır. Ama bunun bir istisnası var ülkemizde.
Doğu Karadeniz yani Trabzon, Rize, Artvin çevresinde o bölgedeki insanlara sorduğunuzda temel olarak ne unundan yapıyorsunuz diye sorulduğunda daha çok diyecekler ki işte biz mısır unundan yapıyoruz. Peki bu insanlar ilk doğduklarında şöyle bir şey mi diyorlar? Evet, biz mısır unu için doğmuşuz ve bunun için yaşamalıyız ve bunu yemeliyiz. Buğday ununu asla kullanmayacağız. Böyle bir tercihleri söz konusu değil. Bulundukları doğal ortam buna zorlamıştır oradaki insanları. İşte yaz dönemi yağışlı olduğu için buğday yetiştiriciliğinden çok mısır yetiştiriciliği karşımıza çıkar. Dolayısıyla buralarda arkadaşlar işte mısır unu temel gıda maddesi haline gelmektedir. Uzak Doğu'ya baktığımızda filmlerden, dizilerden izlemişsinizdir. Özellikle geleneksel şeylere baktığınızda Uzak Doğu'da, Çin'de, işte Vietnam'da, Kore'de, Japonya'da temel besin maddesi buğday yerine daha çok nedir? Pirinçtir. Peki neden pirinç? Pirinç. Pirincin çok miktarda suya ihtiyacı var. Güneydoğu Asya'da da muson iklimi görülmektedir. Muson iklimi görüldüğü için arkadaşlar pirinç önemli bir tarım ürünü haline gelmiştir diyoruz. İşte başka nelerin mutfak kültürümüzü etkiler dedik. Kıyafetlerimizi etkiler. Ekvator çevresinde çok daha ince kıyafetler giyilirken işte kutuplar çevresinde kalın kıyafetler, orta kuşakta bulunduğumuz Türkiye'nin de bulunduğu yerde ise daha çok mevsimsel olarak değişen kıyafetler giymekteyiz. Kombinlerimizi ona göre yapmaktayız biz. Ya da bunun dışında işte çöllerde yaşayan insanlar böyle bizim gibi dar kıyafetler giymek yerine daha çok nasıl kıyafetler giyiyorlar? İşte beyaz kıyafetler ve böyle efil efil esen kıyafetler, entariye benzer kıyafetler giyiyorlar. İşte haca gidenler falan ya da akrabalarınız gitmişse anlatmıştır bunu. Beyaz renk giyiyorlar. Neden beyaz renk giyiyorlar? İşte güneş ışığını daha az çekmesi dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Peki tüm bunlar kıyafetleri etkiledi. İşte yemek kültürünü etkiledi. Bunun yanı sıra mesken tiplerini de etkiler. Şöyle düşünün. Ekvator çevresindeki, tabi bu bahsettiğimiz daha çok yerel kabilelerden, ilkel kabilelerden bahsediyoruz. Buradaki insanlar daha çok işte hani orman ürünlerinden faydalanıp yapıyorlar. Tıpkı buna benzer olarak Karadeniz'de de ahşaptan evler yapılıyor. Eski geleneksel evleri kastediyorum. Fakat kurak bölgelerde, iç bölgelerde ise daha çok kerpiçten evler. Çünkü toprak var. Bunu pişirip işte tuğlalar haline getiriyorlar ya da kerpiçten yapıyorlar. Mesela harran evleri. İşte Şanlıurfa'da 10 bin yıl öncesinden kalan evler bunlar. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kutuplara yakın yerlerde, kutuplarda ise Eskimolar yaşıyor biliyorsunuz. Eskimolar peki neyden yapıyorlar evlerini? İşte buzdan yapıyorlar. Doğal ortamda ne varsa ondan faydalanıyorlar diyoruz. Peki her şeyimizi etkiler, ten rengimizi etkiler. Örneğin İşte daha çok güneş alan yerlerde yaşayan insanlarda ten rengi daha koyuyken işte Araplarda olabilir, ne bileyim işte ülkemizde Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Anadolu, hatta Akdeniz'de de daha koyu ten rengi karşımıza çıkmakta. Fakat güneş ışınlarını daha iyi açıyla alan ve güneşlenme süresi daha kısa olan yerlerde, örneğin kutuplara yakın yerlerde, işte Norveç'te, Kanada'da, Finlandiya'da ki Rusya'da bunu örnek verebiliriz. Buralarda ise baktığımızda daha çok arkadaşlar daha açık ten rengi var. Karakterimizi etkiler. Karakterimizi nasıl etkiliyor? İbn Haldun diyor ki, dedik işte coğrafya kaderdir diye. İbn Haldun diyor ki dağlık alanlarda yaşayanlar daha zor kazandıkları için, ekonomik edinimlerini daha zor kazandıkları için daha katı bir mizaca sahip oluyorlar. Fakat düz bölgelerde yaşayanlar da bu daha sakin bir ruh haline gelmektedir deniyor. Tüm bu anlattıklarımız nedir arkadaşlar? Doğanın insan üzerindeki etkisi. Ama biz tanımımızı yaparken ne söyledik? İnsan ve doğa etkileşimi diye söyledik. Dolayısıyla şu ana kadar incelediklerimiz genellikle doğanın insan üzerindeki